Evet, sizlerleyiz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım harikasınızdır. Bugün sizlerle aslında başlıktan da okuduğunuz gibi bir yetişkin olarak ya da bir çocuk olarak ders almak ya da ders aldırmak istiyorsanız çocuğunuza ya da kendiniz olarak yetişkin olarak ders almak istiyorsanız nasıl hazırlanmalısınız, nelere dikkat etmelisiniz ve ders almanız gerekiyor mu? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Elbette ki biliyorsunuz ki İstanbul, Ankara, Bursa ve Balıkesir'de derslerimiz devam ediyor. Lakin burada öncesinde bu videoyu izlemenizi tabii ki de tavsiye edeceğim. Bunu zaten birçok insana tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar başlamak istediğim çok önemli bir mevzu var. Öncelikle siz bu sporu yapmak istiyor musunuz? Yoksa bu sizin için sadece bir heves mi? Öncelikle bunu bir ayırt etmeniz lazım. Bunu nasıl ayırt edersiniz? Bu aslında ayırt edebilmesi en kolay şeylerden bir tanesi. Öncelikle yabancı Türk ayırt etmeden içerikleri tüketmeniz gerekiyor. Nasıl içerik tüketebilirsiniz? Ben şahsen size önerim şudur. Eğitim içeriklerinden ziyade eğlenceli olan, sizin gözünüze hitap eden içerikleri bulmanız. Bu içerikleri bulduğunuzda ki şöyle de bir detay var. Şu anda halihazırda zaten izliyor olabilirsiniz. Buradan şunu çıkartabilirsiniz. Evet, siz gerçekten bir hevesiniz net bir şekilde var. Bunu buraya koyalım. Hevesiniz var. Yani izliyorsunuz, gözlemliyorsunuz ve içinize o istek geliyor. Bir de hayali olanlar var. Yani çocuğu yapıyor, kendi yapmak istiyor anne ya da baba. Ya da atıyorum bir arkadaşı yapıyor, o da istiyor gibi. Burada arkadaşlar bu sporun sizin için olup olmadığını da anlamanız lazım. Çünkü takdir edersiniz ki dünyanın en zor denge sporlarından bir tanesi. Yani öne arkaya, yana sağa sola her yere düşme ihtimaliniz var ve altınızda tekerlek var. Yani bisiklet gibi de değil, bisiklet altınızdan kayıp gitmiyor değil mi? Ama bu gidebilir. Mesela kaykay da aynı şekilde. Gerçekten denge gerektiren sporlardan. Bundan dolayı öncesinde denge potansiyeliniz, dengesel olarak kendinizi analiz etmeniz lazım. Denge, yani dengesel olarak dengede durmam nasıl? Tek ayak üzerinde durabiliyor muyum? Bisiklet kullanabiliyor muyum? Motor kullanabiliyor muyum? Atıyorum motor hareketlerim nasıl? Önce bir bunu bir kendinize bir söyleyin. Ben evet yani genel olarak hareket olarak iyi ediyorum. Dengem güzel. Bu kanaate vardığınız zaman işin bir de kabiliyet boyutu var. Tabii kabiliyet boyutunu şöyle kendinize açıklayabilirsiniz. Daha önce benzeri bir spor, bisiklettir, kaykay, kayak, snowboard gibi sporlarda eğitim aldığınızsanız ki genelde insanlar, patene eğitim alan insanlar genellikle başka dallarda da eğitim almış oluyor. Atıyorum binicilikte örnek veriyorum çünkü denge gerektiren zorlu sporlardan birkaçıdır bunlar. Örnek veriyorum yani bir yetişkin olarak burada bu dallarda eğitim alıp verimli bir eğitim aldıysanız eğitmenden Sebep değil de kendinizden dolayı öğrenemediyseniz demiyorum. Eğitmen iyi anlatıyordur, siz de iyi öğrenmişsinizdir. O zaman dersiniz ki evet, yani benim aslında birazcık kabiliyetim var. Burada temel olarak pateni öğrenebileceğiniz ve çok rahat bir şekilde kayabileceğinizi gösterir. Çok fazla eğitim alanlar var. Bir de eğitim alması gerekmeyen insanlar var. Şimdi bunu nasıl ayırt ediyoruz? Öncelikle yabancı ve Türk içerikleri güzel bir şekilde tüketiyorsunuz. Tabii sadece tek tip içerik değil. İşte bunun cadde kullanımı, skate park kullanımı, slalomlar, slide'lar. Çünkü çok fazla şey var ve bunları tavsiyem şudur ki ChatGPT yardımıyla araştırın. Ve araştırdığınız zaman önünüze çıkan kategoriler, slalom, slide, işte agresif kullanım, cadde kullanımı, free skate, urban skate, işte speed skate, bunları bir önce bir analiz edin. Hangisi size hitap ediyor ve hangisinde başarılı olacağınızı hissediyorsunuz. Tabii öncesinde bir temel eğitiminiz olacak. Yani düz zeminde öncesinde kendinizi epey bir geliştirmeniz lazım. Bunlar branşlar. Bir de öncesinde temel var. Önce o temelin, herkesin o temeli edinmesi gerekiyor ki o branşlara yönelsin. Tıpkı burada okulda okuduğunuz spor yöneticiliğinde ondan sonrasında karar verdiğiniz spor dalı, işte size hitap eden spor dalı gibi düşünün bunu. Sonrasında arkadaşlar tabii ki de patene karar verdik. Evet hocam ben işte kaymak istiyorum. Gerçekten bu yola baş koydum. Şimdi arkadaşlar birazcık eğitim içeriği tüketmenin vakti geldi. Tabii burada gidin hemen paten alın, hemen deneyin demiyorum. Gidin önce bir eğitim içeriklerini bir tüketin. Çünkü neyle karşılaşacağınızı, eğitim alacaksanız dahi bunu tüketin diyorum. Eğitim almayacaksanız zaten sadece eğitim içeriği tüketmek zorundasınız ve bol bol pratik yapmak durumunda kalacak. Benim arkadaşım var, bir haftada kendi öğrendi falan. Yani şimdi arkadaşlar herkesin kabiliyeti aynı değil. Bunu patenin üzerine çıktığın anda anlayacaksın. O kadar söylüyorum sana. Sen patenin üzerine çıktın. Evet, bu gerçekten pratik işiymiş diyeceksin ya da bu bana göre değil mi acaba? Bu bir sorgulanıyor önce. Çünkü bizde bütün öğrencilerde bu var. İşte bu sorgulanır vesaire. Okey, anlaşılabilir, mantıklı geliyor birazcık bana. Lakin arkadaşlar şöyle bir gerçeğimiz var. Bu eğitim içeriklerini tükettiğiniz zaman siz zaten kafanızda bir şeyler canlanmaya başlayacak. İşte acaba nasıl başlasam bu işe? Bu işe ne zaman başlasam? Genelde havalar güzelken tabii ki ders yapıyoruz. Yani böyle atıyorum işte yağmur, o çamur olduğu zaman zaten ayaklar kayıyor vesaire. O yüzden ders yapamıyoruz. Bundan dolayı yani güzel bir havada, güzel bir vakitte kendinizin de o isteği içinizde oluştuktan sonra tabii ki başvurularınızı kabul edebiliriz. Tabii başka bir eğitmen arkadaştan da yardım alabilirsiniz. Lakin işte dikkat etmeniz gerekenler var. Paten seçimlerinden bir tanesi. Genellikle işte fitness paten alın. İşte daha hafif oluyor, daha başlangıç için oluyor. Aslında bu öyle olmuyor arkadaşlar.
Fitness patenin yapısı gereği biraz daha yumuşak ve hafif yapıyorlar o patenleri. Bu yüzden bileğimizi ve ayağımızın her yerini desteklemiyor. Desteklemediği için zaten dengesel olarak başlangıçta problem yaşayacağımız için bizim için 2 kat, belki 3 kat, belki 4 kat daha da zorlaştırıyor işi. Çünkü niye? Ayaklar stabil durmuyor. Bilek kısmı stabil durmuyor. Biz ne yapıyoruz? Urban paten alıyoruz. Urban patenin olayı nedir? Her yanı plastik yüzey olduğu için bir de ek iç liner diyoruz, iç bot diyoruz aslında ona. Ayakkabı gibi ama böyle biraz daha yumuşak, konforunuzu sağlamak için ek botu içine giydiğiniz zaman birazcık daha konforlu bir hale geliyor. Bu da ayağınızın her noktadan desteklenmesi ve daha da stabil kalmasını sağlıyor. Biz aslında bu yüzden urban patenlerle öğrenmeyi istiyoruz. Çünkü ekstra bir de dengesizlik problemini yaşamayalım. Zaten zorlanacağız. Zaten teknik olarak öğrenmemiz gerekiyor, çalışmamız gerekiyor. Bir de bu işi zorlaştırmayalım fitness patenlerle. İkinci, güvenlik ekipmanları. Arkadaşlar bu çok önemli. Çünkü patendeki düşüşler, sizi korkutmak istemiyorum ama çok enteresan düşüşleri gördüm. İnternette de gördüm, yani videolarda da gördüm. Gerçekten ters düşenler çok oluyor. Bir de genellikle geriye düşüyoruz. Yani öne düşmek biraz daha nispeten dizin var, elin var korusun ama geriye düştüğünde sadece el bilekleri ve kalça var. Ve kafaya da çarpma ihtimali var, darbe alma ihtimali var. Bundan dolayı koruma ekipmanlarımızı tam teşekküllü bir şekilde giymemizi öneriyorum. Hatta yani giymiyorsanız bence kaymanın da bir manası yok. Ben en başta, ben de hani ilk öğrendiğim zamanlar ellik, dirseklik, dizlik, kask taktım. Ki taktığım için kendimi daha motive, daha güvenli, daha rahat hissettiğim için daha hızlı öğrendim. Yani kabiliyetime daha hızlı vardım. Şimdi bu kabiliyet kelimesini biraz açmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu bir gerçek. Siz videoları izledikçe ben bu işi yapabilirim, ben bu işi yapabilirim, ben bu işi yapabilirim diye kendinizi eğer biraz motive, biraz işte günümüz tabiriyle manifestlerseniz bu spora daha da yaklaşırsınız. Ama ya ay çok zor, ay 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 düşecek, ay yaparsanız zaten bu spor sizin için değil. Siz biraz daha gidin, yoga yapın, esneme yapın, mette yatın, işte ne bileyim fitness yapın, bunları yapın. Ama denge, yani düşme ihtimaliniz olan bir sporu yapmayın. Bu sizi korkutabilir. Bunu demek istiyorum. Bundan dolayı arkadaşlar öncelikle bunu bir anlamamız lazım. Her şeyden önce. Yani şunu söyleyeyim, bize mesaj atmadan önce de bunu anlamanız gerekiyor. Zaten ben videolarda bunlardan bahsediyorum. Önceki YouTube kanalındaki videoları izlerseniz, ha evet eğitim, işte nasıl öğreneceğiz, ne alacağız? Ben detaylı bir şekilde zaten anlattım. Paten önerilerimizden de bahsettim. Lütfen oradakileri açın, izleyin. Gelelim bu işin bir de çocuk olan versiyonu, yani çocuklarda eğitim alma versiyonu. Çocuklarda genelde 4 yaş itibariyle çocuk birazcık Algıları açıksa, komut alıyorsa ders aldırabilirsiniz direkt. Yani şöyle olur. Bazı çocuk 15 ders, bazı çocuk 50 ders. Yani bu biraz uzun sürebilir. Tabii 50 ders bir tık abarttım. Biraz uzun sürebilir bazı çocuklarda. Bazı çocuklarda çok enteresandır ki kabiliyetini yakalıyoruz. 3-4 derste istediğimiz seviyeye geliyor. Yani temel dediğimiz, temel olarak size sunduğumuz, bu bahsettiğimiz eğitim zaten 3-4 derste onlara kolay bir şekilde aktarılıyor. Tabii bunun ilerletme versiyonu da var. Böyle bir gerçeğimiz var. Yani siz sadece işte hocam biz sadece öğrensin istiyoruz diyorsanız temel eğitim almanız yeterlidir. Ama ilerletmek istiyorsanız 10, 15, 20 artık sizin bütçenize göre tamamen orada bir karışamıyoruz. Eğitim aldırabiliyorsunuz. Hatta bu işin 7 yaş itibariyle de speed paten yani hız pateninde yarışları var. Bunu tabii ki biz yönlendirmelerimizi yapıyoruz. Gerekli eğitimlerden sonra tanıdığımız yine İstanbul Maltepe'de şu anda çok güvenilir ve güvendiğimiz ve tamamen emanet edebileceğimiz bir hoca olduğu için direkt olarak o hocamıza yönlendiriyoruz ki şu anda yönlendirdiğimiz 3 öğrenci vardı. Yarışlara katıldılar mı? Şu an emin değilim çünkü yaşları biraz ufaktı, 5 yaşındaydı. Biraz hazırlık sürecinden geçmeleri gerekiyor. 7-8 yaş itibariyle de U8'e katılabiliyorlar. Şu an için şartlar böyle. Tabii bu videoyu paylaştık zaman değişebilir şartlar ya da bir ay sonra değişebilir, 2 ay sonra değişebilir. Burada bilmiyorum ama şu an için şartlar bu şekilde. Lisans çıkarma falan da çok basit zaten. Şu an gelseniz herhangi bir insan kolay bir şekilde lisans çıkartabiliyor. Tabii bu şu anın şartlarıyla geçerli. Sistem ilerledikçe, insanlar bu işi keşfettikçe işler tabii ki değişebilir. Onu da ek olarak söylemek istiyorum. Onun dışında arkadaşlar paten seçimi konusunda urban paten ve güvenlik ekipmanlarımızı temin ettikten sonra tabii ki hoca ile iletişime geçiyoruz. Hoca ile iletişime geçince hocanın yönlendirmelerini dinlemenizi tavsiye ederim. Tabii burada siz gerekli soruları sormayın, sorun diye ben size bu sorulardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar genellikle bilinçsiz bir yaklaşım var ki bunu ben normal karşılıyorum çünkü bu işi sektöre daha yeni sektöre girdik. Tamam, bu işi yıllardır yapıyoruz ama bu iş buz pateninde başladı benim için, yani ben kendim için söylüyorum. Tekerlekli paten daha yeni yeni başladı. Hani eğitimleri vesaire daha yeni yeni veriyor. Tabii çok mantıklı bir eğitim olmasa da, çok yalandan bir eğitim olsa da, çünkü bu işin bir de tecrübe boyutu var. Tecrübe eşittir işte aldığın belge değildir arkadaşlar. Bunu zaten belgeyi alan ve eğitimi veremeyen insanlar o anda anlamışlardır. Yani evet ya, gerçekten bunu biz galiba öğretemeyeceğiz ya da öğretmek başka bir şeymiş. Onu zaten insanlar öğretirken anlıyorlar. Bunu bir geçiyorum. Bu zaten herkesin bilmesi gereken bir şey. Onun dışında şöyle bir konumuz var. Eğitim sıklığı, hava şartları, zemin, bunların hepsini tabii ki eğitmene sormanız gerekiyor. Çünkü niye? Biz genellikle beton zeminleri, çimen zemini, bir de böyle yumuşak top sahası zeminleri vardı ya da koşu zeminleri vardır. Epidem zemin diye geçiyor.
Serttir ama yumuşaktır. Böyle tekerlek akıp gitmez. Orada biraz daha güvenli bir eğitim oluyor. Hem çocuklar için hem yetişkinler için. Bu da ek tavsiyemdir. Zaten benim kendi eğitimlerimde ben bunlardan da bahsediyorum. Hatta arkadaşlar şu detayı da söylemek istiyorum. Şu anda hani yüz yüze eğitim almak durumunda değilseniz videolu eğitimlerimiz de neredeyse hazır. Bu videoyu izleyince oradan da bize iletişime geçebilirsiniz. Onu da ek olarak söyleyeyim. Atıyorum işte siz Konya'dasınız, örnek veriyorum, ya da atıyorum Ağrı'dasınız, örnek veriyorum şu anda. Ya da atıyorum farazi konuşuyorum Adana'dasınız. Bu eğitim sayesinde, videolu eğitim sayesinde kendi başınıza da öğrenebilirsiniz. Çok detaylı ve 4,5 saatlik bir eğitim hazırladım. Şu an için öyle yani çekimler vesaire bitti. Sadece hazırlık süreci kaldı. Bunu da ek olarak söylemek istiyorum. Onun dışında arkadaşlar gelelim asıl konuya. İşte kaç ders alacağım hocam? Hoca kim olacak? Şimdi arkadaşlar benim çok dürüst ve açık bir şekilde anlatacağım size. Gelin benden ders alın demiyorum. İstanbul'da çok güzel hocalar var. Lakin ders alacağınız kişiyi bir tanımanız gerekiyor. Bundan dolayı ders alacağınız kişinin videoları, anlatım şekli, tecrübe etmiş birisi varsa ona sorun, tecrübe etmiş birisi yoksa kendiniz öğrenmeye çalışın. Videolardan olsun, gidip kendi gözünüzle görmek vesaire olsun. Bunları tecrübe ettiğiniz, gördüğünüz zaman birazcık daha içiniz rahatlıyor. Zaten hocaya da orada güveniniz geliyor. Lakin ben şunu öneriyorum. Asla bir hocayla mesajlaşarak konuşmayın. Çünkü mesajlaşma kolaydır, basittir. Bir şablon iletirsin, bir şey yaparsın. Ben çoğu öğrencime şunu yaparım. Direkt ses kaydı atarım. Çünkü niye? Ses aslında bir şeyleri insanlara aktarır. Bu yüzden siz de insanlarla sesli bir şekilde iletişime geçmenizi tavsiye ederim, eğitim alacaksanız. Onun dışında İstanbul'da genellikle caddede değil de Maltepe, işte sahil şeridinde, ben en çok Maltepe'de olduğum için söylüyorum. İşte Kartal sahil, Pendik sahil, Caddebostan, Bostancı, Küçükyalı buraya doğru gidiyor ya da bu tarafa doğru gidiyor. Sahil kıyı şeridi öğrenim için en uygun yerlerdir. Ya da işte hocam ben yukarılarda yaşıyorum, Beykoz'da yaşıyorum, orada yaşıyorum, burada yaşıyorum. Ben gelirim diyorsanız çok okey. Ama gelemiyorum hocam, ben çok yoğun çalışıyorum ama yine de öğrenmek istiyorum gibi bir düşünceniz varsa bu sefer de alan bulmanız gerekiyor. Yani yaşadığınız yerde atıyorum işte top sahası olur, güvenli bir yer olur. Çünkü başka bir yerde paten kayamazsınız. Ve şunu ek olarak söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu eğitim işi başlı başına eğitmen ve öğrenci arasında geçmez. Öğrencinin kendi pratikleri de vardır. Ki benim size naçizane tavsiyem, eğitim almadan önce bütün eğitim videolarını tavaf edip yurt dışı, yurt içi fark etmez, Türk yabancı, bütün içerikleri tükettikten sonra herkesten o bilgileri aldıktan, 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 teoriyi tamamladıktan sonra güvenli bir şekilde kendi başınıza bir start vermeniz. Ya hocam ben bir denedim yapamadım La öğretmenlere yazmanız, eğitmenlere yazmanız. Hocam ben hiç bilmiyorum, hiç denemedim. Böyle yazıldığı zaman genellikle eğitim birazcık yavaş başlıyor. Ve al gülüm ver gülüm, yani sizin patenin tepkisini öğrenme süreniz çok uzuyor. Çünkü eğitmeni dinliyorsunuz, kendiniz deniyorsunuz, eğitmen oradan başka bir bilgi veriyor. Siz orada o denerken başka bir his alıyorsunuz. Eğitmenin söylediğiyle çakışabiliyor. Bunlar yaşanmaması için sizin öncesinde bir hafta ya da 2 hafta bir kendi deneyimlerinizi oluşturmanız lazım. Tabii şu an havalar kötü, şu andan bahsetmiyorum ama yazın başlayacaksınız. Bu video o zaman karşınıza çıktı. Bu şekilde başlamanız çok doğru olacaktır. Bunu da en başta söylemek istiyorum. Öyle hemen hocam ben geldim hazırım, sıfırım hemen öğretin bana. Kimisi böyle öğrenir. Tabii bu kendi başına deneme cesaretini sergileyemeyen insanlar için geçerlidir. Burada da eğitim birazcık daha uzar. 10 derse uzar, 15 derse uzar ama ortalama 4 ile 6 derste temel eğitim 4 yaşından tutun 70 yaşında birisine öğretilebilir. Ha şu var, işimiz uzatmak değil arkadaşlar ama işimiz güvenli bir şekilde temel eğitimi öğrenmeniz. Bundan dolayı bazı insanlar 15, bazı insanlar 30, bazı insanlar 50 ders alıyorlar, aldılar da. Bu normal bir şey. Tabii şu da var. Hocam ben temel eğitim için mi bu kadar ders alacağım? Hayır. Bu temel ve orta yani seviye için aslında. Siz temeli geçince zaten orta seviyeye doğru yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Tabii burada kendi yapacağınız pratikler de çok önemli. Dediğim gibi ders yaptınız. İşte tamam çok güzel derste her şeyi öğrendik. Abi şimdi sıra kendi pratiğinizde. Aynı zeminde, aynı güvenli ortamlarda, limitlerinizin içinde o güvenli eğitimi sergilemeniz lazım ki bir gelişim gösterin. Sadece bu iş eğitmenle olmaz. Zaten olmayacağını bu zamana kadar sadece eğitmenden ders alan insanlar ve bu videoyu izliyorsa yine de anlamıştır demek istediğimi. Yani başımıza gelerek anlamayalım. Bir tavsiyede bulunuyorum. Buradan anlayalım. Hani işte ne derler? İşte bir musibet bin nasihattan iyidir. Siz anlayınca, yaşayınca anlıyorsunuz ama gerek yok. Ben söylüyorum işte arkadaşlar. Onun dışında şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten bu eğitimi alınca bu eğitime bir önem verin arkadaşlar. Önemden kastım şudur. Düzenli olarak planlamamızı yapalım. Düzenli olarak dersler devam etsin ama düzenli olarak da pratik yapın. Çünkü niye siz bir vakit ve nakit harcıyorsunuz? Bu yüzden bu sporu hayatınıza hobi olarak dahil etmek istiyorsanız pratik. Hem ders hem pratik ya da ben ders almak istemiyorum hocam. O zaman kendi pratiğinizi sağlam yapmanız lazım. Videoları sağlam izlemeniz lazım. Yurt içi yurt dışı her şeyi izlemeniz lazım ki evet ben oradan bir şeyler öğrendim. Şimdi dur şunu deneyeyim. Bugün dizlerimi kırayım. Bugün biraz daha dik kayayım, ne olacak? Ama her zaman güvenlik ekipmanlarımızı giyeceğiz. Bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum çünkü bunlar önemsenmiyor arkadaşlar. Sonra fotoğraflar geliyor. Hocam kolum şöyle falan. Gerek yok. Bunları yaşamayalım. Yaşamak istemiyorum. Yaşamanızı da istemiyorum. Bunu da söyledik. Şimdi bir meselemiz daha vardı. Neydi o?
Kafası gelmedi ya. Velhasıl kelam arkadaşlar, konu bu şekildeydi. Yani tüm detaylardan yine bana mesaj atarak, linkten alta link koyacağım. Mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Fiyatları vesaire öğrenebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Yani şu anda ortalama bir spor dalına göre bakıldığı zaman fiyatlar ortalamanın bir tık altında arkadaşlar. Kış sezonundan dolayı değil, genel paten sektörü bu şekilde. Buz pateni birazcık daha pahalı. Yani fiyat olarak, skala olarak biraz daha yüksek ama hani örnek veriyorum bir kayak dersi gibi ya da snowboard dersi gibi pahalı değil. Yani o kadar oralara çıkmıyor. Hatta yarısı bile değil. Şu anda 4000 liralık bir ders var. Kayak dersi alırsanız. Abi paten dersi 2000 lira bile değil yani baktığımız zaman. Hani arada dağlar kadar fark var. Bu yüzden vereceğiniz, harcayacağınız emek, harcayacağınız parayı siz kendi hesabınızı yaptıktan sonra gözünüzde büyütmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yaşayacağınız zevk, yaşayacağınız keyiften çok farklı bir olay yani bu. Yaşayacağınız keyfi düşünün. Onu daha henüz yaşamadınız. Yaşadıktan sonra dersiniz ki evet şu anda gerçekten 10 bin liradan daha fazla keyif alıyorum. Yani bu farazi bir rakamdan bahsediyorum. Paradan çok bahsetmek istemiyorum. Bu öyle bir gerçeğimiz var ama özellikle Türkiye'de yaşıyoruz. Çünkü çok fazla insanla muhatap oluyoruz. Hepsinin de dönüşleri genellikle ücretlerden sonra azalıyor. Ücreti öğrendikten sonra ha tamammış hocam falan filan. Bu sektör pahalıymış hocam vesaire. İşte hocam fiyatlar pahalı değil mi vesaire. Çok fazla duyduğumuz bir şey ama dediğim gibi hani sektör normal piyasaya göre yani normal spor dallarına göre uygun kalan bir sektör. Bundan dolayı arkadaşlar bu şekilde bilgilendirme yapmak istedim. Bir de şunu söylemek istiyorum detaylı. Yetişkinseniz ve bir arkadaş grubunuz varsa lütfen grup dersi almayın. Çünkü grup dersinde eğitmen sizinle birebir olarak ilgilenemeyeceği için siz yere düşerken sizi tutamaz. Sizi tutamayacağı için sakatlıklar oluşabilir. Bunlara aman dikkat edin. Eğitim alacağınız kişiyi de güzel bir şekilde araştırın. Neler yapıyor, ne yapmış, neler yapıyor, video çekiyor mu, nasıl kayıyor, bunları önem gösterin. Jargonudur, dış görünüşüdür, konuşma tarzıdır. Bunların hepsini tartarak eğitim alın. Bir de arkadaşlar sorularınızı yanıtlıyorlar mı? Sorularınıza cevap veriyorlar mı? Siz yalandan sormayın. Telefon açın. Naçizane önerim. Telefonla görüşün. Zaten orada insanlar o enerjiyi alırlar. Size naçizane önerim budur. Çocukların eğitiminde de içinde çok ufak bir şey daha bahsedeyim. Genellikle çocukların eğitimi çok kısa sürüyor. Çünkü niye? Adaşlarının da kaydığını görünce hemen işte akranlarından bahsediyor. Adaşlarının akranlarını kayınca ha tamam diyor o zaman ben de kayabilirim moduna bağlayıp bir anda öğreniyorlar zaten. Hani 4 ders, 6 ders, 10 ders sürmüyor o kadar. Ama yetişkinlerde öyle bir şey yok. Çünkü yetişkinlerde çok fazla kayan bir grubumuz olmadığı için tabii bizim ufak bir grubumuz var. Yani benim öğrencim olursanız o gruba dahil oluyorsunuz. Maltepe Anadolu yakasında sahil şeridinde kayıyoruz.
Genelde yaz aylarında buluşmalar yapıyoruz. Skate parkta buluşuyoruz vesaire. Bunu da ek olarak söyleyeyim sizlere. Orada birazcık daha işte aa bak o şöyle kayıyor, ben böyle kayıyorum. Biraz onu izleyeyim gibisinden bir al gülüm ver gülüm oluyor. O da çok güzel bir eğitim oluyor aslında sizin için. Çok güzel bir pratik oluyor. Aslında bir yandan kendinizi de eğitmiş oluyorsunuz. Bunu da bu şekilde söylemek istiyorum. Videoyu akıcı bir şekilde yapmaya çalıştım. Umarım harika olmuştur. Beğenerek destek olabilirsiniz. Yorum atarak destek olabilirsiniz. Sevgiler, saygılar diliyorum. Bu videoyu paten dersi almak isteyen, kafasında soru işareti olan birisine gönderirsen çok daha faydalı olmuş olursun bana. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.